Evet, evet değerli takipçiler, merhaba. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili sorularınız birikti epeydir. Onlarla ilgili sosyal medya hesaplarımda yayın yapmıyorum. Gerçi e, konuk olduğum televizyon programı söyle, söylemezsem olmaz da Hande ve Kerem'i konuştuk. E, ve zaman zaman onlarla ilgili Instagram hesaplarımda paylaşımlar da yapıyorum ve Bilal, bilal özcan nokta com web sitemde de Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili gelişmelere sık sık yer veriyorum. E, ancak e, siz alıştınız tabii. Ben e, YouTube'da Hande ve Kerem'le ilgili, Hande Erçel ve Kerem'le ilgili, Kerem Bürsin'le ilgili pek çok video çektim. E, ve Bilal abi neden video çekmiyorsun? Neden onlarla ilgili yorumlar yapmıyorsun şeklinde yazıyorsunuz ve onların ayrılığı iddia edildiği zaman da e, bunu merak ediyorsunuz. O konuda bundan önce çektiğim videoyu izleyebilirsiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ayrılık e, haberleriyle ilgili düşüncemi ve o konulardaki en son gelişmeyi anlattım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin hayranları, onları çok sevenler e, ömür boyu ömür boyu birlikte olmalarını istiyorlar. Gerçek gerçek fanlar elbette ki e, takip ettikleri ünlünün mutlu olmasını arzu ederler. Hande Erçel'i izleyenler, takip edenler, sevenler Kerem Bürsin'le ne kadar mutlu olduğunu görüyorlar. Hande Erçel'in bundan önceki ilişkilerini de herkes biliyor, hepimiz biliyoruz. Ve o, o dönemlerde yaşadığı mutsuzluklara da yakından tanıklık ettik. Nasıl tanıklık ettik? Gazete haberlerinden, televizyon haberlerinden, yaptığımız yorumlardan e, Hande Erçel'in yaşadığı sıkıntıları ve sosyal medya hesaplarından. Hande Erçel Murat Dalkılıç'a bir kızıyordu, takipten çıkıyordu. Hemen anlıyorduk takipten çıktığı zaman Murat'ın bir yaramazlık yaptığını. Arkadaşlarıma soruyordum. Hemen muhabir arkadaşlarımı arıyordum gece çalışan televizyonlardaki, gazetelerdeki. Murat Dalkılıç'la ilgili bir gelişme var mı? Bir haber var mı? Abi dün iki kızla yakaladık Murat Dalkılıç'ı. Biraz sonra yükleyeceğiz, görürsün sosyal medyada. Ve hakikaten Murat Dalkılıç İzmir'den arkadaşım bunlar diye iki kızı almış arabanın arkasına, yanında sürücüsü. İstanbul'da eğlence mekanından çıkmışlar. Kızları Bir yere, bir binaya, bir apartmana götürüyorlar. Ee, Hande Erçel de bunu duyunca tabii küplere biniyor ve takipten çıkıyor. Eve de almıyor filan falan. Neyse bitti. Bitti o ilişkiler bitti. Hepsi geçmişte kaldı. Kerem Bürsin bir buçuk senedir, yaklaşık iki senedir, Şubat Mart iki sene olacak. Hiç Hande Erçel'i üzdüğüne dair en ufak bir şey gelmedi kulağımıza. En ufak bir şey. Bir erkek bu kadar mutlu eder sevdiği kadını. Hande Erçel'in son storiesine girin bakın. on üç on dört saat evvel yükledi ve story hala duruyor. Kızın yüzüne bakın. Kızın mutluluktan ne hale geldiğine bakın. Her yeri gülüyor kızın. Yüzünden gülücükler, mutluluk şelaleleri yüzünden akıyor. O kadar mutlu Hande Erçel. Kendisi de söylemiş zaten. Yazmış oraya İngilizce. Today mood demiş. Bugünkü modum. E, bugünkü halim anlamında. Ve pembe kalpler, bir sürü pembe kalpler içinde. Bakın o story'e ne kadar mutlu. Yani bu mutluluğun kaynağı elbette ki sevgilisi, adam gibi adam Kerem Bürsin. Ve Hande Erçel bu mutluluğu iki yıldır yaşıyor Kerem sayesinde. Kerem biliyorsunuz canlı yayın açtığı zaman Sen Çal Kapımı dizisi zamanında canlı yayın sırasında Hande'ye nasıl davranıyordu? Bizim gözlerimizin önünde bir tek sana deli gibi aşığım demediği kalıyordu. Ama sevgili misiniz diye sorunca da sadece işimizi yapıyoruz diyorlardı. Ve her fırsatta, her fırsatta Hande'ye olan aşkını haykırmak istiyordu çocuk. Kendini zor tutuyordu. Buse Tekin diyor ki Kerem'in utanarak soruları cevaplaması çok şekerdi. Öyleydi, öyleydi. Utanarak. Ama aslında haykırmak istiyor, söyleyemiyor. Zaten en ufak bir imada bulunsa Hande hemen kaş göz yapıyordu. Öyle değil mi? Hemen Hande konuşmasını engelliyordu, bir şeyler <laughs> söylemesini. Kerem'e kalsa ilk günden haykıracak. Zaten amanım filan dedi, bir şeyler bir şeyler açık etti. Evlenirler mi acaba sence diyor Ertan Özden. Onların evlilik ilgili, evlilikle ilgili açıklamaları <clears throat> bir, gö- <clears throat> bir gözden geçirelim isterseniz. Hande Erçel e, evlilik sorusuna geçtiğimiz Haziran ayında şöyle cevap verdi. Soru gelince şaşırdı. Aniden soru gelince şaşırdı. Şu anda sadece işimizi yapıyoruz. Bu sorunun cevabı değil bu tabii. Evliliği düşünüyor musunuz sorusuna şu an sadece işimizi yapıyoruz.
Keyifli bir ilişkimiz var. Hande'ye iş, işini sormuyorlar ki, işle evlilik düşünüyor musunuzun ilgisi yok. Sadece işimizi yapıyoruz demek de cevap değil. Hem işinizi hem aşkınızı dolu dolu, dolu yaşıyorsunuz. Hem işinizi yapıyorsunuz. E, keyifli bir ilişkimiz var. E, yani evlilik düşüncemiz yok demek istedi ama soruyu da beğenmedi. Beğenmedi. Baskın bir soruydu ve hazır olmadığı bir soruydu. E, bence Hande Erçel zaten bundan önceki ilişkilerinde de hiçbir zaman evliliği düşünmedi. Ve Hande Erçel kariyer odaklı yaşayan bir e, hanım ve işinde çok yükselmek, çok iyi yerlere gelmek istiyor. Kerem'den sonra da yurt dışını aklına taktı. Yurt dışında ünlü olmak istiyor. Bu Sen Çal Kapımı dizisiyle yurt dışında acayip sevilince ve tanınınca e, yurt dışından büyük keyif alıyor. Yurt dışından kendisine gösterilen ilgiden neden dünya çapında bir oyuncu olamayayım diye. Onun da çabası var. Affedersiniz, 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 affedersiniz. Bu da nazar boncuğu olsun. Onun da e, çabası var şimdi. Onun da çabası var. E, Kerem Bürsin'e sordular geçtiğimiz haftalarda evlilik sorusunu. Kerem Bürsin evlilik sorusuna verdiği cevap: İlişkimizin tadını çıkartıyoruz. Evlilik çok önemli bir mevzu. Önümüzde işlerimiz ve kariyer, kariyer planımız var. Evliliği konuşmak için henüz erken. Oralara, oralara geçmek için daha uzun bir yolumuz var. Kerem Bürsin'in bu cevabını ben samimi bulmadım. İnanın samimi bulmadım. Çünkü Kerem Bürsin'in ben Hande Erçel'le bir an önce evlenmek istediğini tahmin ediyorum. Bir an önce evlenmek istedi. Çünkü aşırı seviyor. Fakat onu frenleyen Hande. Hande şu anda evliliği düşünmüyor. Hande Erçel bana göre diyor ki Kerem Bürsin'e, e, zaten ben sana aitim, sen bana aitsin ve biz çok mutluyuz. Birbirimizi çok seviyoruz ve birbirimize çok güveniyoruz. Kariyerimizi geliştirelim, e, işlerimizi geliştirelim ve arzu ettiğimiz yerlere gelelim iş anlamında inşallah. Evliliği nasıl olsa yaparız. Nasıl olsa yaparız. Halbuki Kerem Bürsin e, kariyerinde belli bir yere geldi zaten. Hande Erçel de geldi ama Kerem Bürsin biraz daha bana göre biraz daha sağlam duruyor. E, yurt dışında da bağlantılarının olması. Mesela yurt dışında şu anda e, İspanya'da menajeri, menajeri var ve İspanya'da da iş görüşmelerine başladı Kerem Bürsin. İspanya'dan gelen teklifler var ve, ve onları değerlendirmeyi düşünüyor. O, o görüşmeler sürüyor bir yandan. E, Kerem Bürsin biraz daha ileride Hande Erçel'den.
Hande Erçel fanları lütfen bana kırılmayın, darılmayın. Kerem Bürsin biraz daha eski oyuncu, biraz daha sağlam, biraz daha kendisini ispat etmiş ve oyunculuk eğitimi almış. Ee, Hande Erçel de daha da yükselmek istiyor. Başarılarını daha da artırmak istiyor ve yurt dışında tanınmak istiyor. Kerem Bürsin'in hedefini hepiniz biliyorsunuz. Özel hayatıyla ilgili. otuz beşinde baba olmak istiyordu. Hep verdiği röportajlarda bu vardı. Asla bu düşüncesinden vazgeçtiğini zannetmiyorum. Ama sevgilisini de asla kırmak istemez tabii ki. Birlikte yapacaklar sonunda evliliği ve bebeği. O yüzden Hande Erçel'in sözünü dinliyor. Hep zaten hanımların dediği olur. Ve Kerem Bürsin de evlilik düşüncesini, çocuk sahibi olma düşüncesini ileriye. Ben Hande ileriye gönderdi, ileriye attı. Ben Hande Erçel evlilik istemez dediğim zaman bana Hande Erçel fanları buradan sitem ettiler. Nereden biliyorsun Bilal Bey, niye öyle konuşuyorsun diye. Yani e, sizler, bizler hepimiz onların evlenmesini, mutlu olmasını istiyoruz ama en iyi bunu kendileri bilirler. Kendileri bilir. En iyi onlar bilir. Ve Hande Erçel başından beri, sadece Kerem Bürsin'le ilgili konuşmuyorum. Yani aklı ermeye başladığından beri evliliği hep ileri yaşlarda düşünüyor kendisi için. Önce iş odaklı, çok kariyer odaklı, işine çok bağlı, çok düşkün ve çok çalışkan Hande Erçel. Ve işinde de daha da ilerilere gitmek istiyor. İşini her türlü öğrenmek, her türlü, baksanıza kameraların üzerine çıkıyor. Görüyorsunuz yani o işi de yapmak istiyor. O işi de tam anlamıyla anlamak istiyor. Görüntüyü, görüntü çok önemli yaptığı işte. Görüntü yönetmek, görüntü, görüntü yönetmenliği, kameramanlık, yönetmenlik. Kısacası, kısacası birlikte çıktıkları bu yolculukta e, ömür boyu beraber olma adına atacakları o imzaya daha biraz zaman var. Daha biraz zaman var. Dilerim, dilerim hayat onlar için hep bu şekilde, hep mutlulukla, hep iki bin yirmi birde yaşadıkları gibi olur. Her şey olumlu olur onlar için. Araya münafıklar, ara bozucular girmez. Dilerim onları birbirinden ayırmaya çalışanlar başarılı olamaz, asla olamasınlar. Ve bu aşkın mutlu finalini hep birlikte yaşarız. Final dediysem imzaya final diyorum. Tabii ki ondan sonrası ikinci perde, asla final değil. Peki, görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın, olur mu?